Gene güvenli bir ilişkiymiş. Yani biz bunu düşünmüşsünüz, uzun bir süre birlikte olunmuş falan. Bir de bir paranoya muhabbeti var ilişkilerde. Bir şekilde aldatılma korkusuyla çiftler birbirine hayatı cehenneme çeviriyor. Ve daha çok aldatılıyorlar bu <laughs> sebeple. Yani bu bu e, bu insecurity, bu böyle bir hani güvendim, güvenmedim falan filan meseleleri bayağı sıkıntılı meseleler. İşte insanlar birbirlerinin durmadan telefonlarına bakıyor falan. Zaten zor bir dönemde yaşıyoruz. Güven problemi yaşanıyor falan. İnsanlar birbirine tam anlamıyla güvenebilir mi? Yoksa yani aslında riskleri kabul ediyorum noktasında mıyız? Ne yapıyoruz? Mesela bir güven problemi olan var mı hayatta şu an? Ya da işte genelinde. Buyurun.
Güvenmiyorum. Evliyim. <laughs> Hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Eşinize mi?
Ama sadakat konusunda değil, yalan söyleme konusunda güvenmiyorum.
Nasıl yani?
Yani beni aldatacağından değil de sanki sürekli eee, şuradayım dediğinde mesela yalan söylüyormuş gibi hissediyorum ki başıma böyle şeyler geldiği için hissediyorum ve telefonunu kurcalıyorum. Hatta mailinden alıp kendi mailime atıyorum fark ettiğimde.
Anladığım kadarıyla ilişkiniz çok iyi gitmiyor. <laughs>
Hayır, ilişkide bir sorun yok. Ben güvenemiyorum.
Ha, sizde bir paranoya mı var peki? Ama sebebi de var diyorsunuz.
Ee, yani paranoya var belki de ama dediğim gibi yani ne olursa olsun inanamıyorum, güvenemiyorum bazı şeylerde.
Peki sizce bu sürer mi?
Bence sürecek.
Bence de sürecek ama paranoya sürecek gibi hissettim ben.
Ee, bilmiyorum. Zamana bıraktım onu.
Ne kadar süredir evlisiniz?
Yani yeni üç dört ay oldu. Ama dört yıldır birlikteyiz.
Ha, ne yapalım evlenelim noktasında.
Yani biraz öyle.
Kaç yaşındasınız?
yirmi dokuz.
üç yıldır evlisiniz, pardon üç aydır evlisiniz.
üç aydır evliyim.
Anladım. Macera arayışı. Hep beraber üzülebilir miyiz abi? <laughs> Hayır. <clears throat>